Bakara 59. Fe beddelellezine zalemû kavlen gayrellezî qîle lehum fe enzelnâ alellezîne zalemû riczem minessemâi bima kânû yefsukûn. Fakat emrimizi tutmayarak nefislerine karşı zulüm işlemiş olan o kişiler tövbe manasına gelen hitta kelimesini alaya alıp yerine buğday manasına gelen hınta kelimesini söyleyerek emrolunan sözü kendilerine söylenmiş olandan başka bir söze çevirmişti de böylece biz itaatimizden çıkıp fasıklıkta bulunmuş olmalarına karşılık isyan ve zulümde bulunmuş o kimseler üzerine gökten yağarcasına üzerlerine çöken murdar bir azap, bir veba salgını indirmiştik.